İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. 26 Kasım BİM Aktüel Ürünler videosu ile birlikteyiz. Bugün gelen ürünleri görmeye başlayalım. Hem de alışverişimizi yapalım. Yeşil çay mango bitkisel meyve çayı çeşitleri 29 lira 50 kuruş. Siirt fıstığı 300 gram 149 lira 50 kuruş. Karışık kuru yemiş 57 lira 50 kuruş. Meyve sulu yumuşak şeker tayaş 24 lira 50 kuruş. Yerli Dakota çekirdek 29 lira 50 kuruş. 400 grammış. Tukaş kahvaltılık sos 27 lira 50 kuruş. Tukaş bezelye konservesi 27 lira 50 kuruş. Yer fıstığı ezmesi 61 lira. 350 grammış ama yer fıstığı alerjen bir ürün, dikkat edin. Vişne reçeli 1 kilogram 79 lira. Aromalı içecek çeşitleri 49 lira 50 kuruş. Ananas, çilek, bu neli? Yaban mersiniymiş. Chia tohumu 250 gram duru 36 lira 75 kuruş. Kaanlar yağlı siyah zeytin 1 kilogram 199 lira 50 kuruş. Haşlanmış nohut ve kuru fasulye 29 lira 50 kuruş. 600 grammış arkadaşlar nohut. Şuradan da fasulyeyi gösterelim. Biber, domates karışık salça 1 kilo 650 gram 89 lira 50 kuruş. Meyve aromalı maden suyu 1 litre 21 lira 50 kuruş. Bir tane de şundan alalım. Jumbo noodle körili 34 lira 75 kuruş. Bu da tavuk aromalıymış. Bu da yine 34 lira 75 kuruş. Tahin 1 kilogram 149 lira 50 kuruş. Şitoğlu kış pekmezi 1 kilogram, o da 99 lira. Safir sofra tuzu 1,5 kilogram 12 lira 50 kuruş. Bir tane de bundan alalım. Saban pilavlık bulgur 48 lira 50 kuruş, 2,5 kilogram. Saban yerli köftelik bulgur 2,5 kilogram 48 lira 50 kuruş. Bir tane de bundan alalım arkadaşlar. Tagliatelle makarna 39 lira.
Nutella ne kadarmış? Kakaolu fındık kreması 1 kilogram 225 lira. Milka karamel dolgulu sütlü çikolata 300 gram 99 lira. Alpia sütlü Almanya çikolatası 100 grammış ve 39 lira. Eti burçak kurabiye 26 lira 50 kuruş. Mixim kakaolu fındık kremalı İzmir bombası 37 lira 50 kuruş. Bir tane bundan alalım. Aktürk vanilya aromalı gofret 1 kilogram 75 lira. Kabuklu ithal yer fıstığı 94 lira 50 kuruş. Crunch tam tahıl pirinç gevreği 45 lira. Burada makarna çeşitleri var. Fiyatları paketlerin 11 lira 75 kuruş. Efsane ekonomik pilavlık pirinç 5 kilogram 137 lira 50 kuruş. Kırmızı mercimek 2,5 kilogram 89 lira 50 kuruş. Nohut 2,5 kilogram 117 lira 50 kuruş. Beyaz sirke torku 2 litre 32 lira 50 kuruş. Bir tane de sirke alıyoruz. Destan 350 gram pul biber 64 lira 50 kuruş. Bundan iki paket alalım arkadaşlar. Şöyle iki paketimizi de aldık. Destan kabuk tarçın 50 gram 23 lira. Soğan, sarımsak tozu Destan 22 lira 50 kuruş. Şef sezon sos çeşitleri 39 lira 75 kuruş. Kremalı mozaik bisküvi 14 lira 50 kuruş. Züber karışık kuru yemişli meyve bar 69 lira 50 kuruş. Protein bar 24 lira 50 kuruş. Tofita yumuşak şeker portakallı, çilekli ve böğürtlenli 9 lira 75 kuruş. Nesquik sütlü çikolata kaplı gofret 26 lira. Fındık kremalı gofret 27 lira 50 kuruş. Tadelle fındık dolgulu sütlü çikolata 57 lira. Bunlar da cips çeşitleri, mısır çerezi, kakao kremalı dolgulu 19 lira. Bunlar 19 liramış. Bu da peynir kremalı.
Star Crack nohut çipsi 14 lira 50 kuruş. Salsa sos, soğan ve cheddar. Bu da mısır çerezi, baharat ve domates aromalı 22 lira 75 kuruş. Patos 32 lira 50 kuruş. Patates cipsi 32 lira 50 kuruş. Bunlar bu da 32 lira 50 kuruşmuş. Patito patates cipsi barbekü pesto 34 lira. Mısır yağı pet 5 litre 249 lira 50 kuruş. Kırlangıç ayçiçek yağı 5 litre 289 lira 50 kuruş. Şu biber domates salçasında bir kararsız kaldım, kendim de salça yaptığım için. Acaba alsam mı? Fiyatı da uygun görünmüyor. Neyse alalım. Şuradan çıkartırsak. Salçamız da yerine aldı. En son şöyle 12'li bir de su alalım. Tanesi 3 lira 25 kuruş. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.